Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskünû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve belâna rasûluhun nebiyyühül hâşimiyyül kerim. Çok değerli kardeşlerim, bugün cenneti isteyen müminin yolculuğu sohbetinde son sığınak, son liman, son okçular tepesi olan ailemiz ve ailemizin içinde bulunduğu tehlikeli atmosferden bahsetmek istiyorum. Serlevha olarak sizlere takdim etmiş olduğum Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde 405. sayfada yer alan 21. ayetin mealini vererek mevzuya başlamak istiyorum ki Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Onun varlığının, yani Rabbimizin varlığının ve kudretinin delillerinden biri de kendilerine ısınmanız için size içinizden eşler yaratması, birbirinize karşı sevgi ve şefkat var etmesidir. Elbette bunda düşünen kimseler için ibretler vardır buyuruyor Rabbimiz. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'nın evine geldi. Hazreti Ali'yi aradı gözleri, rahmet peygamberi yanlış giden bir şeylerin olduğunu derhal hissetmiş olmalı ki kızına, amcanın oğlu nerede diye sordu. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a ile eşi tartışmışlardı. Oysa Hazreti Ali radıyallahu anh eşini ne de çok severdi. Bir defasında Hazreti Peygamber'e onun derdini anlatamamış mıydı? Hani Allah Resulü'nün yanına beraberce gitmişler de utancından meramını dile getirememişti Fatıma annemiz. Hazreti Ali radıyallahu anh hemen atılmış onun adına, ey Allah'ın Resulü, onun söyleyemediğini sana ben anlatacağım demişti. Kızın Fatıma'nın elleri değirmende buğday öğütmekten nasır tuttu. Tulumla kuyudan su çekmekten kovanın ipi boynunda iz yaptı. Evini elleriyle süpürüp temizlemekten eteği toz oldu. Yemek tenceresinin ateşinden üstü başı is oldu demişti. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a babasının sorusuna aramızda bir şey var, Bana kızdı, çıkıp gitti. Gündüz uykusunu yanımda uyumadı diye cevap verdi. Allah Resulü aleyhisselam Ali'yi arattı. O da üzülmüş olmalıydı. Ali mescitte dediler. Mescidin bir köşesinde uzanmış uyuyor. Allah Resulü mescide vardığında Hazreti Ali'nin üstündeki giysinin sırtından kaydığını ve sırtının toz toprak içinde olduğunu gördü. Allah Resulü ona yaklaştı. Bir taraftan da Hazreti Ali'nin üzerindeki toprağı silkelerken diğer taraftan "Kalk ey Ebu Turab" diye ona latife ediyordu. Kalk ey topraklı adamın babası. O günden sonra Hazreti Ali radıyallahu anh bu lakap ile anılacaktı. Huzursuzluk peygamberin sevgi ve rahmet eliyle sükunet ve ferahlığa dönüştü. Taraf olmadan barıştıran, incitmeden birleştiren Allah Resulü aleyhisselam, küslüğün üstünü sevgiyle örtmüş, bir anlık öfkeden doğan kırgınlığı merhametle silmişti. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'ya bir aile olduklarını yeniden hatırlatmıştı radıyallahu anhüme. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem aile ile ilgili yüzü aşkın sözü hadis-i şerif vardır. Hepsi de ailenin önemini anlatır bize. Aile insan için çok önemlidir elbette. Anadolu'da ve Hint Yarımadası'nda gelenekselleşmiş bir nikah duası vardır. Allah'ım bu anlaşmayı bereketli ve mübarek kıl. Yeni evlenen çifti ülfet, muhabbet ve bağlılık duygularıyla kaynaştır. Aralarında nefret, fitne ve ayrılığın girmesine izin verme Allah'ım. Tıpkı Hazreti Adem ile Havva'yı, Muhammed Aleyhisselam ile Hazreti Hatice-i Kübra'yı ve Hazreti Ali ile Fatıma Zehra'yı kaynaştırdığın gibi biz de bu duada Hazreti Ali'nin Fatıma'ya olan sevgisini görürüz. Hazreti Fatıma'nın eşine olan aşkını duyarız. Her nikah kıyıldığı zaman Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın, Allah Resulü ile Hazreti Hatice validemizin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın mutlu yuvalarının yadı vardır dualarımızda. Bütün peygamberler aileleriyle salavatullah ve selamuhu aleyhim ecmain bütünleşmiştir. İbrahim peygamberin baba şefkatiyle bereketli sofrasının etrafında ailesini ve misafirlerini toplaması, herkesten önce babası Azer'i tevhide, imana davet etmesi, Yusuf peygamberin yaptıkları her şeye rağmen kardeşlerini affetmesi, Yakup peygamberin çocukları Yusuf ve Bünyamin için çırpınması, döktüğü gözyaşları, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan için yalvarıp yakarması, hep aile bağlarının izah edilemeyen gizli gücünün ifadesi değil midir? Aile olmak nereden alıyor gücünü?
Allahu Teala'nın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği şu hadis-i şerif bize bunu anlatıyor. Ben Allah'ım, ben Rahman'ım, ana rahmini ben yarattım. Ona kendi Rahman adımdan ad verdim. Kim akrabalık bağlarını gözetirse ben de onu gözetirim. Kim de akrabalık bağlarını keserse ben de onunla bağını keserim buyurmuştur. Rabbimiz Kutsi hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Tirmizi'de nakletmiş olduğu hadis-i şerifte. Bu bağın arkasındaki manevi güce işaret eder gibidir aslında. Bu güç Rahman olan Allah'ın inayetidir Celle Celaluhu. Sıla-i Rahim kelimesi aile bağını Allah'ın rahmet ipine bağlayarak bize yüksek bir hakikati ilham ediyor. Arapça bir sözlük olan üsre kelimesi de aile demektir. Üsre aslında köken olarak zırh demektir. Aile de tıpkı korunaklı bir zırh gibi insanı maddi ve manevi bakımdan dış dünyadan gelecek olumsuzluklardan koruyacak, koruması gerektiği için bu isim verilmiştir aslında. Değerli kardeşlerim, ümmet olarak Kur'an ve sünnetin asla terk etmeyin dediği görev yerlerimizi terk ettiğimiz için askeri, siyasi, ahlaki ve ekonomik açıdan büyük bir bozguna uğradık. Bu bozgunla birlikte başlayan geri çekilme elimizde kalan son okçular tepesi olan evlerimizin sınırlarına kadar dayandı. Son limanımız, son sığınağımız da maalesef tehlikededir. Bu geri çekilme esnasında evlerimizi müdafaa ile görevli anne ve babalar olarak maalesef iyi bir imtihan, iyi bir sınav veremedik. Bu müdafaanın baş komutanları olan analarımız kimi zaman haklı ekonomik gerekçeler ve geçim derdiyle, kimi zaman da diploma sevdasının, akademik kariyer planlarının, iş hayatının parlak ünvanlarıyla çift maaş hayallerinin dayanılmaz bir ganimet sevdasına dönüşmesiyle evlerini ve asli görevlerini terk ettiler. Ya da terk etmek zorunda kaldılar. Analarımız evlerimizden uzaklaştırılmasıyla birlikte nesillerimizi tehdit eden büyük facia başlamış oldu. Evde ana kalmayınca ana okulları açtık. Huzur kalmayınca huzur evleri açtık. Ancak hiçbir suni tedbir bu bozgun önüne geçemedi. Kreşlerin, bakıcıların ve bakım evlerinin bağrında yetişen nesillerimiz avuçlarımızdan kayıp gitti. Bugün okçular Tepeyi terk ettiği için Hazreti Hamza radıyallahu anh ciğeri parçalanarak seyil edilmişti o gün. Bugün analarımız evlerimizi terk ettiği için nice Hamzalar, Mus'ablar televizyonun, internetin ve dizilerin pençesinde kalpleri, zihinleri paramparça edilerek heba ediliyor. Anasız kalan evlerimiz, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek ki fitneler evlerinize yağmur gibi yağacak ki Buhari hadisidir bu. Bildirdiği tüm fitnelere karşı evlerimiz, ailelerimiz savunmasız ve korumasız kaldı. Eğer bu bozgunu durduramazsak çok değil, önümüzdeki 3-5 senelik bir süre içerisinde YouTube'ların emzirdiği, büyüttüğü, süt annelik ve bakıcılık yaptığı, hiçbir ahlaki kriteri tanımayan, tüketim canavarına dönmüş, cinsiyet ayrımı olmayan, kadın mı erkek mi olduğu belli olmayan, lüküs ve konfor düşkünü, anne baba tanımayan, daha çok para kazanmak ya da fenomen olmak için her şeyi yapmaya hazır, merhametsiz bir nesille karşı karşıya kalacağız. Allah muhafaza eylesin. Dünyevileşmenin iliklerimize kadar işlemesiyle birlikte nesillerimizin geleceğiyle ilgili önceliklerimiz değişti. Evlatlarımızın aldığı notlar ya da kaçırdığı deneme sınavları yüzünden neredeyse depresyona girerken her gün kaçırdıkları namazlar için yüzümüzü bile ekşitmez olduk. Sadece imtihanlarını, sadece deneme sınavlarını, sadece dünya hayatıyla ilgili hedeflerini göz önüne getiriyoruz. Bunlarla ilgili kaybettiklerini ve kaçırdıklarını en büyük kayıp ve en büyük kaçırdan görüyoruz. İman adına, ibadet adına, kulluk adına, ahlaki değerler adına kaçırılanlar maalesef hiç gündemimizde yok. Dershane taksitleri ve özel ders ücretleri arasında sıkışan babalarımızın ailelerini, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyacak ne takatleri kaldı ne de vakitleri. Tapusu bize ait olan evlerimizin baş köşesini televizyon, gündemini de diziler ve magazin programları işgal etti gitti. Geniş odalar, salonlar, mutfaklar, mobilyalar arasında afiyeti, huzuru ve bereketi kaybettik.
Daha konforlu bir hayat, daha iyi bir ev, daha iyi bir araba hayalleri kurarken İslami hedef ve ideallerimizi, Müslümanca yaşamayı, Allah'ın rızasını kazanmayı, cennet saraylarını ve köşklerini elde etmek için kulluk yapmayı unuttuk. Bize maalesef bu değerler, bu hedefler unutturuldu. Muhafazakar demokrasinin pençesinde din ve dünya arasında gidip gelen nesillerimizi bu keşmekeşten kurtaracak ve yeniden ihya edebilecek son sığınak evlerimizdir, ailelerimizdir. Okçular Tepesi'nde Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh bilinciyle müdafaa etmemiz gereken son tepe evlerimizdir, ailelerimizdir. Bu büyük müdafada en büyük görev annelerimize, babalarımıza düşmektedir. Bir evde asli görevinin şuuruna varmış bir anne varsa, o ev yıkılmaz bir kale gibidir. Şuurlu annelerin bulunduğu evlerin gündemleri Kur'an ve sünnettir. O evlerde erkeğin ya da kadının sözü değil, sadece ve sadece Allah'ın sözü geçerlidir. Bu evler ki bir zaman İslam'ın bir nizam haline geliş sürecinin başladığı Hazreti Hatice'nin evi radıyallahu anh'a, kimi zaman İslam'ın ilk çekirdek kadrolarının yetiştiği ve örgütlendiği Erkam bin Ebil Erkam'ın radıyallahu anh evi, kimi zaman Mus'ab bin Umeyr'in radıyallahu anh Medine'de karargah seçtiği Esad bin Zürare'nin evi radıyallahu anhüme, kimi zaman da İslam devletinin ilk kararların alındığı Ebu Eyyub el-Ensari'nin radıyallahu anh evi gibi daima Müslümanlara, ümmete hizmet etmiş olan evlerdir. Ümmetimizin, Müslümanların yeniden toparlanması, bu evler ve ailesine ruh ve şuur kazandırması, bu evlerin ve ailelerin toparlanarak yeniden asli misyonunu eda etmeye başlamasıyla Fatihler, Kanuniler, Selahaddinler yetişecek. Ve bunları yetiştirecek yuvaları kuran anneler ve babalar eliyle bunlar olacaktır. İşte bu annelerin ve bu babaların evleri, Müslümanların, inananların, ümmetimizin elinde kalan son okçular tepesi, son sığınak, son limandır. Lütfen bu son sığınağı kaybetmeyelim. Bu son limandan uzaklaşmayalım. Bu son okçular tepesini terk etmeyelim.
Allah bütün ümmeti Muhammed aleyhisselam bu son liman, son sığınak, son okçular tepesi olan ailelerimize sahip çıkmayı, onunla mesut ve bahtiyar olmayı ve onunla İslam'ın geleceğini şekillendirmeyi cümlemize Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.